Başlayacağız. Matrix'e yükseltelim. Arkadaşlar bugün Matrix'i bitiremeyiz. Ama ileride dediğim istediğiniz arabayı yazın yorumlara. Bakın kimse istediği iki yüz yetmiş beşlik arabalardan istemiyor. Yorumlara yazın. Şundan koyak bir tane. Arkadaşlar bugün için fazla paramız yok. Uuu, ben çiftliğe yapıyorum. Şöyle koyalım.
Woo, boy, this is gonna be fun.
Arkadaşlar dört yakıtımız vardır. Yarın altıncı bölümü gelir mi bilmiyorum.
Boy, am I ready.
<laughs> Yarın bitirebilirsek. Bunları geçelim. Arkadaşlar bu arada like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
I tell you what, it don't get much better than that.
Bugün kaset oyunu gelecek.
Boy, I'm happier than a tumbleweed tornado.
Kaset mobil gelecek. Kaseti de izlemeyi unutmayın.
Boy, I knowed I could do it.
Arkadaşlar
I'm so
kafeti
This is almost as much fun as tipping tractor.
yok.
Oh, this is gonna be good.
Kafet biraz uzun olabilir. Öyle.
Let's go.
Ya da bir
I tell you what, it don't get much better than that.
kafette de güzel olur.
I may look rusty, but I got moves.
Geçelim buraları, çok da önemli değil bizim için. Aha, beş tane etiket kaldı. Etiket kaldı yani. Filoyu geçmemiz üç, dört, beş, altı etiket varmış. Ben de beş tane. <laughs> Para etmiyor. Aha. Para etmiyor. Ne edeceğiz? Arkadaşlar para etmiyor.
Have no fear, Tomater's here.
Yakıtımız var ama paramız yok. Arkadaşlar yükseltmeyi harcadığım için bütün paraları. Bu arada öbür
I better tell Lightning about this.
bölüm yol da yapmaya başlayacak. Elmaslara kasmamız için.
Am I ready?
Hadi bakalım. Hemen şöyle gidelim.
Boy, I'm happier than a tumbleweed tornado.
Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
I'm so good. Boy, I knowed I could do it.
Bu arada like atmayı da unutmayın. Bu video like sayım, like beklentim sayısı
This is almost as much fun as tipping tractor.
sekiz.
Oh, this is gonna be good.
Hadi lan bir yarış daha yaparsak kâr bizim iş. sekiz like gelirse
I tell you what, it don't get much better than that.
daha fazla video yayınlayacağız.
Am I ready?
Hey, you should see me when I drive back.
Geçelim geçelim. Abi daha videoda üç dakikayı. Aha.
Awesome.
Oh, yedi yüz T L cepte, en azından yedi yüz lira. Arkadaşlar para kasmaya gideriz. Parayı nereden bulabiliriz? Para yok mu? Ha, burada varmış.
Uh, I'm napping.
Aa,
Chill.
ben bunu göreve mi göndermişim? Bu arada artık lazım olan şeyler lazım. Para ihtiyacım var. Gidin siz bir göreve, ne olur gidin. Sonra gelirsiniz aga. Ha, ne istiyorum canım benim?
Bring it on.
Başarabilirsem yapacağım. bin elli T L. Oh var. Var burada var. Video kısa sürmesin. Video kısa sürmesin diyeceğiz.
My name's Mater.
O yüzden birkaç yarış daha yapalım.
Like the tough ain't, but without the tough.
Bu geçtim ama.
Boy, I'm happier than a tumbleweed in a tornado.
Evet.
I tell lightning about this. Shoot, this is almost as much fun as tipping tractor.
Arkadaşlar bu arada bu yarıştan sonra değişik yarışlar yapacağız.
I'm so good.
Kanalda izleyince onları yaparız. Öbür videoda hem para olacak hem Mater'ın pistini bitirebileceğiz. Öbür videoda artık Mater'a veda edeceğiz.
Boy, I'm happier than a tumbleweed in a tornado. Let's go. Oh, this is gonna be good. Woo, boy, am I ready?
Arkadaşlar
I tell you what, it don't get much better than that.
ooo güçlü.
Let's go.
Uca uç gidiyoruz. Kazanacak da neredeyse.
Racing is fun, 'cause I'm number one.
İlla para isteyeceğim değil mi burada da? İstemesen bir maç daha yapabiliriz.
Sweet.
Tamam, yedi yüz T L. Ne olur isteme. Param yetmiyor. Galiba yetebilir.
Shoot, this is almost as much fun as tipping tractor.
Abi buna üç bin lira isteyecek. Buna da yetmeyecek. Yani iki dakika.
Abi bunlar bayağı fazla veriyor. üç yüz otuz, üç yüz otuz, üç yüz otuz. Bir üç yüz otuz daha, bir üç yüz otuz daha. Bence güzel para. Bekleyelim ama. Kardeşim iş.
I got this.
Tamam yapacağız kardeşim. Ama bize gidecek para ver. O kadar garantiyiz. İki yakıtım. Arkadaşlar bu arada iki yakıt iki dakika beklemek mi zorundayız? Bir saat bir dakika. Arkadaşlar bu arada az önce buna dört bin lira verdim.
Let me know if you need a tow.
Yani vermeseydim. Arkadaşlar bu arada Meytan'ın son yükseltmesi herhalde bu. Ondan sonra bitiyor kardeşimiz. Artık Mater Mater'ımız okey oluyor. Okey. Okey diyebilirim. Bir dakika. Um, dur elli saniye. Tamam. Okey. Okey baby. V S atın lan. İkiniz V S atıyorsunuz. V S de V S. V S düz V S. kırk altı. otuz dokuz. kırk bir. Sen kaç aslanım? otuz üç. bir. yirmi altı. Aa, bu da mı bitiyor?
This is more fun than boot camp.
Dayıcım Fillmore'la işim yok. Para vermiyor ki bu görevlerde.
Failure is not an option.
Şu an en ihtiyacımız para. on saniye. altı, dokuz, dört, altı. Aha. Para. Oha. Zengin olduk lan bir anda. Bir anda şerefimiz değişti. Bir anda zengin. Arkadaşlar bu arada nasıl indirildiği var. Hilesizi de, hileli de yükle, nasıl yüklenildiği var. Ee, ben hilesiz oynuyorum. Tabi hileli de oynadığım var. D J'de, D J'ye de geçersek çok iyi olur.
Best backward driver.
Son bir, bir yükseltmeden. Arkadaşlar bu arada yarın bu videonun altıncı bölümü yayında. Aa, hayırdır? Hayırdır?
Am I ready?
Ben basamam. Beş elmasım yok. Arkadaşlar bu arada istediğiniz arabayı yazın yorumlara. Yok Koda mu, Komodo mu, Strike mi, Max, Maxiren mi?
Boy, I knowed I could do it.
Tabii ki. Tamam, geçelim hemen.
I tell you what, it don't get much better than that.
Dedik.
Let's go.
Geçtik ama fark attık.
Boy, I'm happier than a tumbleweed tornado. This is almost as much fun as tipping tractor.
on yedi combo. Aga bu Mater'ın pisti en uzunlarından biri.
Yep, I'm a natural.
Galiba bu son yarışımız olacak. Ortamı hala oha pisti bitireceğiz. Bu kadar parayla bitirirse helal. Paramız yetmiyor. Yani buna zor, buna zor der. Buna da aşırı.
This is gonna be fun.
Pisti bitirmemiz için bir yükseltme daha mı?
Oh, I gotta tell Lightning about this.
Para yetmiyor ki yükseltelim.
Oh, this is gonna be good.
Yükseltmesine yükseltelim de para yetmiyor.
Boy, I knowed I could do it.
Fakiriz arkadaşlar.
I'm so good.
Paramız olsa okey ama fakir.
Boy, I'm happier than a tumbleweed in a tornado.
Bunların liderleri
I gotta tell Lightning about this.
boş herhalde. Güç.
I tell you what, it don't get much better than that.
Aynen boş. Güç. Güçün İngiliz güç boş. Neydi ya? Abi boş güç boştu herhalde.
As much fun as tipping tractor.
Boş. Aynen boş. Boş değil de boş. T de var. Boş.
I may look rusty, but I got moves.
Boş güç diye yazılıyor ama boş diye okunuyor. Boşluğa kapışacağız. Bence ben en iyisi buna güç.
Right on!
Oha. Lan bitireceğiz. Ama yakıtımız yok. Arkadaşlar ne? Dur bir dakika. Bitirme şansımız parayla.
No problem. I can do this with my eyes closed.
Evet. Tamam kardeşim. E ben seni yendiğimde filoyu yenemeyeceğim.
Prepare yourself. I'm
Video mu kessem acaba arkadaşlar?
speed and aeromatic.
Bilmiyorum. Ama videonun şansına herkesi yeniyoruz. Acayip iyi yükseltmişim ki millet beni geçemiyor.
Boy, I knowed I could do it. Oh, this is gonna be
Ya ben bir günde bu kadar yükseltmeyi nasıl yaptım onu düşünüyorum.
about this.
I'm so good.
Arkadaşlar bundan sonraki videolar artık uzun olacak.
Boy, I'm happier than a tumbleweed tornado.
Uy.
Boy.
Çenedi benim içerideler.
Let's go.
Bu traktörleri koyuyor. Mater ve Şimşek geliyor. Şimşek bir konuya basıyordu. Koyması yok. Kaldırdı. Son traktörler bum oldu. Ve Frank. Aga Frank vardı.
Boy, I'm pretty good at this racing stuff.
Frank bunlara dövmeye geldi de kaçtılar. Hmm.
Yes!
İki dakika. İki dakika. Abi iki dakika sonra yapabiliyoruz. İki dakika. Aa, para etmiyor. Nasıl açacağız? Kardeşim. Bana bir borç verseniz olmuyor mu ya? Bir borç. Borç. Vallahi borç. Arkadaşlar galiba filo yapamayacağız.
Oh, yeah. Lightning's ready. Just like the good old days. This is good old-fashioned fun.
Yakıtımız var ama paramız yok. Yakıtımız da yok, paramız da yok. Bunların dolması da bir saat. Arkadaşlar o zaman ben yarın bu videoyu erkencene size yayında yapacağım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.